Hocam merhabalar. Bir Panorama Gündem yayını ile tekrar birlikteyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Donald Trump çoğunluğu Yahudi olan bir grup bağışçıya yaptığı konuşmada Beyaz Saray'a geri dönmesi halinde üniversite kampüslerindeki Filistin yanlısı protestoları bastıracağını ve yabancı öğrencileri sınır dışı edeceğini söyledi. Trump, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısı konusunda U dönüşü yaparak Netanyahu hükümetinin terörle savaşı sürdürme hakkını desteklediğini açıkladı. ABD'deki seçimlerin sonucunun dünya barışı için bir anlamı var mı?
Amerika kendi içinde kilitlendi. Dikkatleri dışarı çekme. Bu genel olarak bütün ülkelerde eğer içeride bir kriz varsa dikkatleri dışa çekme yönünde bir propaganda yapmaya başlarlar. Bu zor durumda olduğunu gösteriyor. İkincisi de Yahudi lobisinin desteğine ihtiyaç duyuyor. Çünkü Yahudiler de köşeye sıkıştılar. Aslında Biden da yani Netanyahu'yu destekliyor. Biden Cizvit bir Katolik. Bu Siyonizm farklı bir ideoloji, siyasi bir hareket. Yani Musevilik ve Yahudilikle her zaman beraber değil. Rabbi Yahudiler İsrail'de Siyonizme karşıdırlar mesela. Ya da her Musevi Siyonist de değil. Burada çok ilginç bir durum var. Evangelikler böyle bir bu konuda daha eskiden beri Siyonistlerden yana, yani Hristiyan Siyonist deyince ilk akla gelenler evangelikler. Bunlar Tanrı'yı kıyamete zorlamaktan söz ediyorlardı. Hemen belirtelim ki Trump her zaman iki yüzlü oldu. O mesela Dahlan senaryosu aslında Dahlan-Kushner senaryosu arkasında Trump vardı. Şimdi onu revize ederek tekrar bu Dahlan senaryosunu Biden da sürdürmeye çalışıyor. Yani söz konusu olan İsrail olduğunda Amerika'daki bu demokrat cumhuriyetçilerin çoğu İsrail'den yanadır. Söz konusu İslam olduğunda da İslam'a karşılar. Bunu bir defa baştan öyle görmek gerekiyor. Bunun Katolik ya da Protestan olması fazla bir anlam taşımıyor. Bu tavrı Trump'ın İslam dünyasındaki itibarı bundan sonraki politikası açısından da not edilmesi gereken bir konu. Yani bundan sonra zaten dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu uluslararası sistemin istediği gibi de olmayacak. Çünkü DSÖ zirvesinde bu konuda ciddi bir direnç oluştu. Bundan sonra bakalım yani Değişen bir şey olmayacak. Amerika'da kim seçilirse seçilsin İslam karşıtı ve İsrail yandaşı olacak. Sadece onların politikalarında bir takım revizyonlar söz konusu olabilir ki işte bugün de Dahlan senaryosu o yeniden revize edilerek uygulamaya konulmuş durumda.
Evet, İsrail ordusu Gazze ile Mısır boyunca uzanan ve Philadelphia koridoru olarak bilinen stratejik bölgenin kontrolünün tamamını ele geçirdiğini açıkladı. Yardım kuruluşları insani yardım malzemelerinin bölgeye ulaştırılamaması nedeniyle Gazze halkının açlığın eşiğine geldiği uyarısında bulunuyor. Birleşmiş Milletler'e göre günde en az 500 kamyon yardım girmesi gereken Gazze'ye Mayıs ayından beri ortalama 50 kamyon giriş yapmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurduğu geçici iskele ise dalgalar sonucunda aldığı ağır hasar ile kullanılamaz hale gelmiş durumda. Bir taraftan da yine İsrail Ulusal Güvenlik Danışmanı Hanegbi, Gazze'deki savaşın yıl sonuna kadar süreceğini belirtti. Açıklamasında Hamas'ın gücünü ve askeri kabiliyetlerini yok etmek olarak tanımladığımız hedefe ulaşmak için 7 ay daha savaşmamız gerekebilir diye söyledi. Önümüzdeki günlerde zaten katlanılamaz olan insan trajedi daha büyük boyutlara ulaşabilir.
Evet, yani burada <laughs> bu 7 ay falan değil, onlar bir haftada bu işi bitireceklerini zannediyorlardı. İşte 2 ay olur mu, 7 hafta olur mu? Bu kadar zaman geçti, bir 7 ay daha diyorlar. 7 ay sonra nasıl bir dünya, nasıl bir bölge olacağını bilmiyoruz. Çünkü süreç çok hızlı gelişiyor. Olması gereken şimdi İslam ülkelerinin tekrar bu konuyu olağanüstü bir toplantıda tartışmaları gerekiyor. Belki Türkiye'nin ya da bölgeden başka ülkelerin de ortak bir çağrısıyla bir deklarasyon yayınlayarak katılan ülkelerin hem koruma yapacak olan askeri gemileri hem de yük taşıyan, insani yardım yükü taşıyan gemilerle Gazze'ye yolculuk edilmesi lazım. Türkiye'nin bu konuda öncülük etmesi gerek diyorum. Çünkü Türkiye hem bir NATO ülkesi olarak burada çok önem taşıyor. Bölgede Amerikan, İngiliz, Fransız donanması var. Yine bölgede <clears throat> İngiliz askeri üssü var. Kıbrıs'la Türkiye'nin çok yakın ilişkileri var. Bu bölgede Türkiye'nin münhasır bölge olarak ayrıca bir önceliği var. Dolayısıyla daha önce sivil bir insani yardım denizden ulaştırılması düşünülüyordu. Amerika nasıl İsrail'e askeri olarak o bölgede bulunup silah ve diğer ihtiyaçlarını karşılıyorsa, lojistik sağlıyorsa, aynı şekilde bir İslam ülkeleri koalisyonu ki buna Madem Türkiye'de dahil olacak, Türkiye NATO üyesi olarak NATO'ya da bilgi verilmeli ve katılan ülkeler zaten Birleşmiş Milletler üyesi. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'e bilgi vermek gerekiyor ve Türkiye madem UCM, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne müdahiliz diyor ve orada açılan bir dava var, elindeki belgeleri de gönderdiler. Bu konuda Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin de gözetleme yapması, gözlemci olarak bu insani yardım hareketini desteklemesi yönünde bir çağrı yapmak gerekiyor. Yani sadece suçluları cezalandırmak değil, UCM'nin görevi suç işlenmesinin durdurulması ve suçtan zarar görenlere insani yardımın sağlanması. Yani şu anda sert bildiriler yayınlayarak geçirilecek vakit yok. Türkiye derhal bu konuda bir mekik diplomasisiyle mi, olağanüstü bir toplantıyla mı bunu sağlaması gerekir. Yoksa Netanyahu'ya çok sert sözlerle yüklenip öbür taraftan da Kıbrıs'ta ve Türkiye'de bulunan Habat'la diyalog sürmeye devam edecekse bunun bir neticeye varması mümkün değil. Dolayısıyla derhal hatta Kurban Bayramı'ndan önce bu konuda bir adım atılması gerekiyor. Belki yapılması gereken diğer bir eylemde sivil toplum maalesef İslam ülkelerinde yeteri kadar güçlü sesini çıkartamıyor. Yani İsrail'deki muhalifler kadar bile sesimiz çıkmıyor. Batı'da da, Doğu'da da, her tarafta, Amerika'da da olağanüstü protestolar var. Hatta bazı Latin Amerika ülkeleri İsrail'deki elçiliklerini çektiler. Türkiye'de aynı şeyi deneyebilir. Diğer İslam ülkelerine bu yönde çağrı yapabiliriz. Yine aynı zamanda yapılması gereken başka bir konuda Siyonizmin suç olduğunun kabul edilmesi ve Siyonistler hakkında savcılıkların resen takibe geçmesi, bu anlamda da Siyonistlerle ilgili savcılıklara suç duyurusunda bulunması gerekir. Tabii bu sadece Türkiye'de değil, bütün İslam ülkelerinde bu yönde Türkiye'nin yeni bir inisiyatif üstlenmesi gerekir.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde cehennemin kapılarını kapatacağız diyerek ikinci turda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a desteğini açıklayan Sinan Oğan, 2028'de yeniden aday olma planını duyurdu. Oğan, İnşallah 2028'de sağın ortak adayı olacağım. Türk sağını birleştiren bir lider olarak Türkiye'yi yönetecek bir isim olma hedefim var dedi.
Siz Sinan Oğan'da bu potansiyeli görüyor musunuz?
<laughs> Yok, hayır. Yani Elon Musk'ın 2024'ten sonra seçim yok o sözü bana göre. Onu da çok ciddiye aldığımdan değil de daha ciddi bir söz. Sinan Oğan değil, o zamana kadar bir sürü başka adaylar çıkacak, başka dengeler olacak. Bakalım Özgür Özel bu yılın sonuna kadar o koltukta oturabilecek mi? Çünkü bir kongre var ama bu kongre seçimli kongreye dönüşebilir. Yani yönetimin <coughs> yeniden şekillenmesi. Çünkü Özgür Özel'le ilgili bir takım önümüzdeki günlerde sürpriz açıklamalar gündeme gelebilir. CHP'de eğer bir değişim ya da bir uzlaşma olmayacaksa yeni bir merkez parti, merkez sağ, merkez sol değil de yeni bir merkez parti, birden fazla şu anda hazırlık var. Sadece solda değil, milliyetçi kanatta da bir boşluk var. Herkes Devlet Bahçeli'den sonraki süreci konuşuyor. MHP'nin ne olacağı bellidir. İyi Parti zaten buharlaştı, o toparlanmaya çalışıyor. Bunların hepsini göreceğiz. AK Parti'de ne olacağını da göreceğiz. Daha önümüzde <laughs> yani bir köpek sorununu bile, sokak köpekleri sorununu bile çözemiyoruz. Bugün İngiltere Türkiye'ye gideceklere uyarı yayınladı. Teröre dikkat edin. Bir de <laughs> bir sürü madde saymış da LGBT konusunda dikkat edin, kutsal yerlere girerken kıyafetinize dikkat edin, sokak köpeklerine dikkat edin diyor. Agresiftir Türkiye'deki sokak köpekleri, saldırıya uğrayabilirsiniz ya da trafikte dikkat edin, aracınıza köpek çarpabilir. <laughs> Yani uluslararası sorun olma yolunda gelişiyor bu sokak köpekleri meselesi. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Terör riski de artıyor, göçmen meselesi. Bazı şeyler hep ertelene ertelene böyle bir basınç oluşturdu. Bir ucundan patladığında bu işler hepsi birbirinin üzerine yıkılabilir. Dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Zor bir süreç. Gelecek günler bugünlerden ekonomik, sosyal, siyasal planda daha zor olabilir. Hem ülke içi şartlar, hem bölge, hem de dünya açısından.
Sinan Ateş cinayetinin kilit isimlerinden MHP eski milletvekili ve eski Ülkü Ocakları Başkanı Olcay Klavuz, meclisteki grup danışmanlığı görevinden alındı. Olcay Klavuz, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesinin ardından TBMM danışmanlık görevinden alınmış oldu. Klavuz, Sinan Ateş cinayeti için her şeyden evvel böyle şerefsiz bir olayın içerisinde bulunacak kadar şerefsiz biri değilim diyerek kendini savunmuştu. Siz bu gelişmeleri nasıl yorumlarsınız?
Yani bir defa Muhsin Yazıcıoğlu davası gibi bu işi birileri savsaklıyor. Yani saf bir şekilde adaletin tecellisine imkan verilmiyor. Bu iktidar, iktidar ortağı arasında pazarlıklara kurban edilemez. Eğer adaletin dengesini bozarsanız o dengesi bozulan terazi yarın onları da tartmak durumunda kalabilir. Bu tartışma Saddam zamanında yaşanmıştı. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Adaletin geniyle fazla oynanmasın. Yani bitkilerin tohumlarının geniyle oynuyorlar. Yediğimiz içtiğimizin geniyle oynuyorlar. Bir de adaletin geniyle oynarlarsa oynayan o genin sonucuna katlanmak zorunda. İşte bir tane kurban seçmek, günah keçisi seçmek gerekiyor. Bir günah keçisi, bakın bu öyle örtülecek bir hadise değil. Adalet neyi gerektiriyorsa o olsun. Bir sürü insan şaibe altında. Gerçek neyse, suçlu kimse, suç neyse ortaya çıksın. Yoksa bu toplumdaki adalet duygusunu artık zedelemeye başladı. Aynı şey öbür taraf için de geçerli, bu taraf için de geçerli. Böyle bir günah keçisiyle kurban vererek kertenkelenin kuyruğunu bırakıp kaçmasıyla çözülecek bir mesele değil bu ki o kişinin de zaten Türkiye'den ayrıldığına ilişkin bugün bir takım haberler, bilgiler, iddialar geldi. Yani eğer suçu ona yıkacaklarsa niye tedbir alınmadı? Tavşana kaç, tazıya tut mu diyor birileri. Böyle siyaset de olmaz, böyle adalet de olmaz. Toplumun vicdanı, sinir uçları üzerinde böylesine trampen çalmanın da bir anlamı yok.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli Bloomberg haber kanalı Türkiye yasa dışı finans listesinden çıkmaya yakın ifadesini kullandı. Bloomberg nihai kararın Haziran ayındaki toplantıda verileceğini duyurdu. Peki bugüne kadar gri listeye girmemize sebep olan para akışının akıbeti konusunda bir gelişme bekleyebilir miyiz?
Hayır, hiçbir gelişme olmayacak. Bunlar tamam siyasi pazarlıklar sonucu. Yoksa şu günlerde Afrika'dan gelenlere dikkat etsinler. Türkiye'de yine bir takım kara para baronları farklı yöntemlerle ülkeye gelip gidiyorlar. Türkiye bu anlamda en çok tartışılan ülkelerden biri. İlginç bir şekilde Türkiye üzerinden bu sanal para, kripto para konusunda da bir sürü Ruslar bu operasyonu yapıyor, Araplar yapıyor, ne bileyim herkes Avrupa, Türkiye network'ünde bu işler oluyor ve Türkiye bu kripto paraya yasal bir çerçeve oturtmak ve bunların merkezi bir denetim sistemine bağlanması için de bir çalışma başlattı ama bu o kadar kolay olmayacak çünkü bir defa bizim Big Data yönetimi gibi, Milli Security gibi Altyapımız yok. Bunu yaptığınız zaman yine uluslararası sistem sizin sisteminize her zaman girebilir, kilitleyebilir, manipüle edebilir, rakamlar dönüştürebilir, değiştirilebilir. Çünkü artık bu mikroçiplerle üretilen bilgisayarlar üzerindeki hiçbir yazılım, hiçbir işletme sistemi güvenli değil. Şu anda Türkiye'deki bütün vatandaşların kişisel bilgileri, sadece kimlik bilgileri değil, sağlık bilgileri de devlette kayıtlı bütün bilgiler Deep Web'de haraç mezat satılıyor. Yani bu gerçeği görmeden ve buna göre bir tedbir almadan, hazırlık yapmadan bu tür çalışmalarında ben sonuçlanacağını zannetmiyorum ama hiçbir şey yapılmamaktansa bir şey yapılsın, yapılanı eleştiririz, nerede yanlış yaptığımıza bakarız ama ben bunların efradına cami, ağyarına mani bir şekilde ele alındığından emin değilim. Bu sadece tek o noktada değil, savunma sanayinde de böyle, ne bileyim diğer Big Data yönetilen her yerde böyle bir maalesef sorun var. Özellikle para politikaları konusunda da Türkiye tamamen siyasi pazarlıkların gölgesinde bir mali politika açısından kendini kurtarmaya çalışıyor. Bir yandan Amerikan finans çevreleri, bir yandan Amerikan finans çevreleri, Arap dünyasından gelecek paralar, Rusya ile bu aralarda işler çok iyi gitmiyor. Ama zor bir süreç, kolay bir çözümü de yok doğrusu.
Evet, emekli askerlere ekranda konuşma yasağı gelecek mi tartışması sürerken yine emekli bir general olan İsmail Hakkı Pekin son katıldığı canlı yayında Türkiye'de bir derin devlet vardır ama bu Amerikan derin devletinin uzantısıdır. Milli bir derin devlet yoktur, derin millet vardır. Türkiye'nin milli bir derin devleti olsaydı 70-80 arasındaki olaylar 12 Eylül ve diğer müdahaleleri ve 15 Temmuz'u yaşamazdık. Ve daha birçok açıklaması var tabii. Mehmet Şevket Eygi ile, Fethullah Gülen'le, Uğur Mumcu'yla ve diğer faili meçhul cinayete uğrayan gazetecilerle ilgili. Siz hem bu yasanın çıkması nasıl değerlendiriyorsunuz hem de İsmail Hakkı Pekin'in tam da bu tartışmalar sürerken bu açıklamaları yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şu vukuundan beter bir hadiseyle karşı karşıyayız. Yani bu iddia ortaya atılmış, bir gazetede yazılmış, sosyal medyada paylaşılıyor. Savcılığın derhal bir tanık olarak Pekinel'i dinlemesi gerekir. Ve buradaki bilgiler doğruysa da bunların üzerine gidilmesi gerekir. Gereğinin yapılması gerekir. Maalesef söylüyor birileri, söylendiği yerde kalıyor. Yani bu herhangi bir kişi değil, bu o kişinin Belli bir ağırlığı var. Tamam, emekli subay. Peki sussunlar mı? Hayır, eğer bunlar bunu daha önce savcılıklara ihbar ettilerse niye işlem yapmadı? O zaman halka şikayet ediyor. Şimdi baksınlar. Eğer buna da bakmazlarsa ve bunu susturmak için işte bir takım yasal düzenlemeler yapmak yoluyla bu işten kurtulacaklarını sanıyorlarsa VPN diye bir şey var. Hiç kurtulamazlar. Dünyada artık bu bilişim sektörü çok farklı bir yere geldi. Başka yerde, başka isimler altında bu bilgiler servis edilebilir. O zaman da çok daha tehlikeli sonuçlar doğurur. Yani kontrolsüz bir şekilde hatta neyin doğru neyin yanlış olduğunu da anlayamadan insanlar güven kaybına uğrar devlet. Çünkü kim kimdir, kimin eli kimin cebinde o da belli değil. Eğer devlet bunları araştırıp gerçeği ortaya çıkartmıyorsa. Burada <laughs> GPT-4 Omni çıktıktan sonra zaten sanal karakterlere bunları yani illa da birisi kendi ismiyle imzasıyla değil, bunlar pekala yapay zeka üzerinden de sanal karakterlere de bunlar söyletilebilir. Hatta çok daha ötesi de yapılabilir. Çünkü bunlar eğer bir belgesele dönüştürülecekse eskiden maliyetleri çok yüksekti ve bunu yayınlayacak mecra da bulamıyordunuz. Ama şimdi artık bunlar çok mümkün. Onun için bu tür şeyleri tepeden bir takım talimatlarla, baskılarla susturmak yerine gerçeğin ortaya çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Gerçek herkes için en iyi olandır.
İlk nüfus sayımının yapıldığı 1927'den bu yana nüfusu 6 kat artan Türkiye'de yaşlı nüfusun oranı %10.2'ye çıktı. Yaşlı nüfus oranı Cumhuriyet tarihinde ilk kez çift haneye ulaştı. Türkiye nüfusunun %26'sını oluşturan çocuk nüfusu ise ilk istatistiklerin tutulduğu 1935'ten beri en düşük veri oldu. Yine TÜİK'in açıkladığı bir diğer önemli veri ise 2001 yılında Türkiye'de her 6 çiftten biri boşanırken 2023 yılında her 3 çiftten biri boşanır oldu. 2021'de boşanma oranı %17 iken 2023'te %30'a çıktı. Siz bu durumları ilerisi için bir tehdit olarak görüyor musunuz?
<laughs> Tabii tepetaklı olmuş bir ehramla karşı karşıyayız. Bu bir anda olmadı. Adım adım buraya geldik ve bu konudaki yapılan eleştirilere hep kulak tıkandı. İşte üç çocuk, üç çocuk istiyoruz filan, artık herkes onu, Tayyip Bey her gittiği nikahta bunu söylüyordu. Nikah kıyan da kalmadı.
<laughs> Evlilikler boşanıyor, birlikte yaşam daha kolay gelmeye başladı. Kadınlar da çalışmaya soktular. Halk Bankası'ndan bir sürü teşvikler de veriliyor. Bazı evlerde karı koca çalışıyor. Bazılarında hiç çalışan kimse yok. O kadın çalışınca çocuğu kreşe gönderecek, gündüz bakım evine falan gönderecek. Onun masrafları, kazandığı paralar oralarda harcanacaksa evlenmeye gerek kalmadı zaten. <laughs> Yani bir yandan insan ortalama ömrü uzuyor. Öbür taraftan bakıyorsunuz evlilikler devam etmiyor. Devam eden evliliklerde çocuk yok. Devam eden evliliklerde mutluluk katsayısı çok düşük ve hızla boşanıyorlar. Yani üç boyuttan da aile yara almış durumda. Bununla Türkiye sosyolojik olarak bir krize girer, ekonomik dengeler bu şekilde alt üst olur. Zaten yarın humanoidlerin, yani otonom akıllı sistemlerin, robotların devreye girmesiyle işsizlik de patlayacak. O zaman ne yapacaklar? Biz köpekleri ne yapalım diye konuşuyoruz da yarın konuşacağımız şu ki geçen gün şimdiki Dışişleri Bakanı bu robotik sistemlerin insanların işlerini elinden alacağını akıllı sistemlerin söylüyordu. Bu kadar işsizi ne yapalım? Çok basit bir yöntemle bunları itlaf etmenin de imkanları araştırılıyor şu anda sistemde. Köpek için bu kadar bağırıp çağıranlar 8 milyar insanın 7,5 milyarını itlaf etmenin yollarını arayanlara karşı da hiç seslerini çıkartmıyorlar. Yani biz meseleyi doğru okumuyoruz, doğru anlamıyoruz ve onun için de çözüm bulamıyoruz. Aile dağılıyor, toparlamak her geçen gün biraz daha güçleşiyor. Çünkü ekonomi iyiye gitmiyor. Toplumdaki ahlaki deformasyon ve toplumun geleneksel o dayanışma sisteminin de dağılmakta olduğunu düşünürsek zaten bireylerden söz ediyoruz. Tek başına insanların da bu girdaptan kendini kurtarmaları çok kolay olmayacak. Yani eğitimi böyle, medyası böyle, sivil toplum zaten buharlaştı, cemaat buharlaştı, siyasetin geldiği yer belli. Dolayısıyla aklımızı başımıza toplayalım, yarın çok geç olabilir.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Panorama Gündem yayınında görüşmek üzere. Selamlar.